Doktor Nafiz'le Alemin Sağlığı devam ediyor. Şimdi operatör Doktor Murat Uyar hocamız var. Ee, göz hastalıkları uzmanımız. Ee, onunla yine bu biber gazının uzun vadeli etkilerinde bu biber gazına maruz kalan insanlarımızın, polislerimizin, vatandaşlarımızın, orada oturan yaşlı, gebe ya da çocuklarımızın uzun vadede kalacağı riskler var mı? Varsa ne yapmalılar konusunu görüşmek istiyoruz. Hocam günaydın.
E, günaydın Nafiz Hocam. İyi hafta sonları.
Sağ ol, ne var ne yok, nasıl gidiyor?
İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Tabii ki son on günde ülke gündeminde olduğu gibi bizler de üzülüyoruz. Ee, dün aldığım bilgilere göre on kişi gözünü kaybetti. otuza yakın ciddi göz ve çevresi yaralanma var.
Evet.
üç tane vatandaşımız e, hayatını kaybetti. Bunlardan dolayı tabii ki üzülüyoruz.
Maalesef. Evet.
E, alo.
Alo, dinliyorum hocam.
Evet hocam, bu arada ben e, yaralananlara acil şifalar, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet ve yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum.
Evet.
Nafiz hocam, şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, gözün ön kısmındaki saat camı şeklinde olan kornea, insan vücudundaki en yoğun sinir hücrelerine sahip en hassas doku. Gözümüze en ufak bir toz kaçsa ya da e, soğan soyulurken örneğin çıkan kimyasal maddeler dahi gözde sulanma, yanma, kızarıklar neden olabiliyor biliyorsunuz.
Evet.
E, şimdi tabii bu kullanılan gazlar, göz yaşartıcı gazlar veya biber gazları, bunlar değişik e, ajanlar. Bunların e, özellikleri suda pek çözünmemeleri, alkol ve eter gibi e, ya da kloroform gibi çözücülerde çözünmeleri.
Hı hı.
Şimdi bunların ayrıntılarına çok girmeyeceğim ama konsantrasyonları önemli. E, etken maddeler genelde yüzde bir ile on arası bulunuyor. E, spreyde kullanılan çözücü önemli bu arada ve spreyin püskürtme gücü. Bunlardan dolayı çeşitli travmalar yaşanabiliyor. Özellikle spreyin yakından püskürtülmesi, iki üç saniyeden uzun süre püskürtülmesi direkt mekanik etki yapıyor. Bu da bir hidrolik iğne etkisi yapıyor. E, sonuçta e, çeşit,
Yani etken maddeden bağımsız bir basınç etkisi.
tabii ki etken maddeden bağımsız. Etken maddenin zaten ayrı bir etkisi var. E, bu etken
Yani o mesafeden su sıksan aynı etkiyi yapıyor.
aynı etkiyi yapar sonuçta. Tabii ki basınçlı su sonuçta. E, şimdi bu kullandığımız e, gazlar, özellikle e, biber gazı, e, şili biberinden yemeklere katılan ya da gıda e, sektöründe kullanılan biberler e, eritilerek veriliyor. Yani yemeklere lezzet verecek derken hayatımıza acı veriyor bunlar. E, onun için e, dilerim e, bunların en kısa sürede bu bunlardan uzak kalınır. Bu ortamlardan uzak kalınır. Yani ülkemiz daha bir huzurlu olur.
Evet.
Şimdi e, gazın etkisi, iritasyon yapıcı etkisi var. Bu üç beş saniyede başlıyor. on beş dakika, altmış dakika kadar sürebiliyor. Nemli ve sıcak ortam daha çok etkiliyor. Özellikle ortamda nem varsa ve hava daha sıcaksa bunlar daha çok etkiliyor. Bunların çeşitli etkileri var tabii ki. Mekanik etkiyi saymıyorum. Ondan dolayı zaten ciddi göz yaralanmaları oluyor. Bizim daha çok bahsedeceğim e, gazlara bağlı olan etkiler. E, bunlar tabii ki ilk e, anda yanma, ağrı, şişlik, kızarıklık ve gözlerde kasılma, bizim blefarospazm dediğimiz bir kasılma ve korneanın etkilenmesi sonrası geçici bir görme kaybı, e, batışma, ışıktan etkilenme. Zaman içinde kornea duyarlılığında aşırı bir azalma oluyor. Öncelikle bir e, kornea e, daha hassas olduğu için yanıyor, batıyor falan ama sonra kornea duyarlılığı azalıyor. Ve his kaybına bağlı uzun vadede korneada ülserler, iltihaplar, matlaşmalar, lekeler, kalıcı görme kayıplarına kadar gidebiliyor. Özellikle bunun süresi önemli. Yani belki bir defadan olmuyor ama ortamın yoğun bir şekilde olmasından dolayı yoğun bir şekilde ve ardışık şekilde gaza maruz kalma sonucu gözde kalıcı hasarlar oluşabiliyor.
Anladım. Ee, uzun vadede şikayetleri olanlar e, ne yapacaklar?
Şimdi hocam şöyle söyleyeyim. Uzun vadede bu bizim nörotrofik keratit dediğimiz gözün his kaybına bağlı olarak burada şöyle söyleyeyim, gözünüzü uyuşturulduğu zaman bir şey toz gelse bile hissetmiyorsunuz. Başta söylediğim oydu. Mesela gözünüze bir toz kaçtığında göz kırpıştırarak, sulanarak onu atmaya çalışıyor. Bunlardaki sinir hücreleri uzun vadede çok uzun e, süre maruz kalanlarda etkilendiği için his kaybı oluyor. Buraya toz da gelse, e, ülser de çıksa bu sulanıp atamadığı için e, burada bunlar daha derine işliyor. E, katarak glokom bile bildirilmiş. Gözünü kaybedenler var. Burada oluşan lekeler, kornea kaybına kadar giden lekeler.
Hı hı.
E, bunlarda e, uzun vadede gözyaşı damlaları daha çok öneriliyor. Ama kısa vadede anlık olaylarda onlardan bahsetmemi ister misiniz?
Tabii tabii tabii. Yani e,
Yani kısa vadede özellikle e, özellikle korunmak gerekiyor tabii ki. Öncelikle koruyucu gözlükler. Bunlar nalburlarda satılan göz koruyuculardan tutalım da deniz gözlüklerine kadar e, koruma e, şansımız var. Ortamdan uzak kalmak, e, açık havadaysak uzaklaşmak, kapalı bina içine gaz gelirse daha dışarıda daha güvenli bir yere çıkmak önemli. Bu arada kesinlikle hocam e, gözlere el sürmeden, ovalamadan, e, panik yapmadan e, Rastgele koşuşturmadan e, müdahale etmek gerekiyor. E, çünkü el sürüp ovaladığımız zaman bunu başka yerlere de yayıyoruz. Hatta bunlara müdahale eden e, sağlık e, mensupları da e, eldivenle e, maskeli olmalı ve e, e, özellikle kesinlikle e, bunları solumamalı. E, burada e, öncelikle lens kullananlar varsa bunların lenslerini anında çıkartıp atmalı. Çünkü bu ilaç e, demeyeyim de etken madde, zararlı madde lenslerin içine işleyerek göze yapışabiliyor. Daha e, zararlı etki yapıyor. yapıyor.
Uzun süre orada kalmaya devam edebiliyor.
Bunlar kalmaya da devam ediyor uzun süre tabii. Sonuçta lens kullananlara önerimiz e, böyle bir ortamda bulunma riskleri varsa ki ortamda bulunmasalar bile çevreye zaten bu gaz nüfuz edebiliyor. Ve e, burada e, bunlarda özellikle gün, günlük kullanıp atılan lensler var. E, aylık ya da yıllık lensler dışında günlük kullanılıp atılan lensler var. Bunların yanlarında e, olması, yani bunları kullanmaları ve lens solüsyonları da çok önemli. Çünkü başta söylediğimiz gibi bundan suda pek çözülmüyor bu etken maddeler, zararlı maddeler. Ancak lens solüsyonlarında çözünüp atılabiliyor. E, lens solüsyonları mutlaka yanlarında olmalı. Şimdi e, ilk müdahale anında Yunanistan'daki eylemcilerin deneyimlerinden elde edilen e, mide şurupları antasitlerle yüzde elli elli sulandırma sonucu göze sprey şeklinde sıkılarak ağrıyı mukozalara, ağza, deriye sıkılarak ağrıyı rahatlatma şansı var ama sonra tabii ki yine de göze sürekli bu sıkılamayacağına göre bol suyla en az on beş dakika e, yıkamak ya da bizim e, B S S dediğimiz dengeli tuz solüsyonları ya da serum fizyolojiklerle yıkayarak bu yabancı maddelerin uzaklaştırılması. Zaten gözün kırpıştırması bile orada e, gözyaşıyla birlikte bunları atmaya yönelik. E, bunlar yapılmalı. E, bunların dışında e, su ve sodyum metabisülfat karışımı var. Bu gıda maddelerinde veya şarap yapımında kullanılan bir madde. Bu karıştırılıp uygulanabilir ve bol miktarda yapay gözyaşı damlaları. Bunlar da hocam merhemin e, genelde merhem ya da göz kapağı cildine böyle yumuşatıcı vazelin türü şeyler biraz sakıncalı. Çünkü zararlı gaz maddeleri bunların içinde eridiği için e, daha çok nüfuz ediyor derin cilde. Ve su olarak da soğuk su öneriliyor.
Evet.
Çünkü e, göz çevresi cildini de düşünecek olursak soğuk su zaten hem ağrıyı alır hem de gözenekleri, ciltteki gözenekleri kapattığı için zararlı maddelerin içeri emilimini e, azaltıyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Yani bizim için önemli bilgiler.
Rica ederim hocam. Ben teşekkür ediyorum.
Ee,
Bunlar dışında ben e, özellikle e, şunu söylemek istiyorum. E, bizim tabii siz de programın başında bahsettiniz. E, E, özellikle e, dışarıda biz e, göz, gözü düşünüyoruz ama dışarıda çevreden geçmekte olan ya da evlerinde oturmakta olan insanlar var. Bunların içinde gebe olanlar var, astımı olanlar var. E, bunlar da düşün, düşünülmeli. Yani biz şimdi hani gebeliğe çok önem veriliyor, üç çocuk deniyor.
Evet.
Yani şimdi gebelikte düşük ve erken doğum riskleri var sonuçta. E, bunları da düşünülmesi lazım. Yani bir de hastanelerin ve sağlık kuruluşlarına savaşta dahi e, savaşta dahi bu sağlık kuruluşları gözetiliyor. Yani kapalı ortamlara kesinlikle gazın gelmemesi lazım. Hastane yakınlarında özellikle bunların olmaması lazım.
Evet. Tabii biz e, daha önce de söyledik çünkü neticede bu bugünkü bir olay. Biz bu konuyla ilgili ortamda e, her türlü şartta ortaya çıkacak her türlü müdahalede, maalesef savaşlar konuşuluyor dünya gündeminde her zaman.
Hı hı. Hı hı.
E, oralarda bile e, normal günlük hayatımızda bir gün bir yerde bir şekilde bununla karşılaştığımızda ne yapmamız gerekiyoru anlatmak e, durumundayız bu anlamda. Bu da önemli bir e, faktör, kapalı yerlerde e, yani kapalı yerlerde kullanılsın diye üretilmediği o kullanım kılavuzunda da var ve söylüyorlar, deniyor.
Evet. Hı hı.
E, çünkü neticede bizim açımızdan da bunların tedavi edilebilirlikleri oldukça sıkıntılı olabiliyor.
Evet.
Hocam e, çok teşekkür ediyorum. Tabii bu arada S B S var.
Hocam ben teşekkür edeceğim ama şöyle e, son bitirmeden önce e, bu gaza maruz kalanların özellikle e, ilk fırsatta bir göz uzmanına görünmelerini öneriyorum. E, şimdi e, cep telefonlarından fotoğraflama şansları var. Fotoğraflanmasını, özellikle resmi bir kuruluşa başvurmalarını ve buradan bir rapor almalarını, raporun en azından iki üç nüsha olmasını, bir nüshasının kendilerinde bulunmasını öneriyorum. Çünkü uzun vadede gözlerde kalıcı e, hasarlar oluşabiliyor, görme kayıpları oluşabiliyor. Bunlar gelecekte haklarını aramak konusunda da bunların ellerinde bulunması lazım.
Hı.
Ve hocam son olarak e, dün aldığım bir bilgi, yani bu ne derece doğru bilmiyorum ama bizde altı günde kullanılan biber gazı on dört Avrupa ülkesinde iki bin on iki yılı boyunca kullanılan biber gazı kadar. Yani ne kadar abartıldığını buradan e, görebiliriz. Ve ben e, bitirmeden önce e, kendi çocuklarını biber gazı püskürtmeyen bir ülke ve gelecek dileğiyle sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hem sizlere hem konuklarınıza hem dinleyicilerinize.
Hocam çok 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 teşekkür ediyoruz. Katkıların için, çok önemli bilgilerdi verdiklerim bizler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, S B S'ye girenlere mesajım var mı?
Çok başarılar diliyorum. Ee, her şey gönüllerince olsun. Öncelikle öncelikle ben kızım şu anda mimar, e, yirmi beş yaşında.
Taksim'e yakın bir büroda çalışıyor. O da gazdan etkileniyor. O da beni dinliyor. Benim ona önerim şuydu. Hiç sınavın olmadığını düşün ve sınavsız bir dünya düşün ve ne istiyorsan onu yap diye e, o şekilde yönlendirdim.
Evet.
Herkesin gönlüne göre bir yer olsun. E, en yüksek şuralar var, en yüksek buralar var. Ben buna göre sıralama yapayım diye hiç kimse düşünmesin. Gerçi şimdi S B S bu e, lise girişleri bildiğim kadarıyla biz o dönemleri geçtik ama e, üniversite sınavında da aynı şekilde benim verdiğim bilgiler biraz e, şeyler, e, öneriler o yönde oldu ama yani herkesin gönlüne göre bir işte huzurlu ve mutlu çalışması e, diliyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Hilmi, bir soru soracak mısın Murat hocamıza?
İyi yayınlar.
Aa, sorum yok ama son söyledikleri muazzamdı. Gerçekten söylediğiniz şey o kadar doğru ki bizim yarattığımız illüzyonlar bunlar. Sınav var, sınavı geçemezsem şu olacak, hayat kötü gidecek gibi. O yüzden sizin kızınıza dilediğiniz şeyi ben bütün gençlik için diliyorum buradan.
Sağ olasın.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben kızıma özellikle anne doktor, baba doktor, e, hekimlerin başına gelenleri bildiğimiz için hakkımızı helal etmeyiz dedik. Tıpta yazmayı düşündü bir ara.
Dilimiz yandı. <laughs> İlgili yoğurdun.
Vazgeçirdik, vazgeçirdik. Zaten mimarlık onun ilk tercihiydi. O işini şimdi çok severek yapıyor. E, çok mutlu bir şekilde yapıyor. Dilerim gelecekleri de güzel olur, güzel bir ülkede.
Oh iyi. Herkesin sevdiği işi yapması dileğiyle diyoruz hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Sağ olun.